Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yüzde problemlerinin örnekleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu videoda yüzde problemlerini bitiriyoruz. Şimdi örneklerle başlayalım. Bir yay çekilip uzatıldığında boyu %20 artıyor. Buna göre çekilmiş halde boyu 165 cm olan yayın çekilmeden önceki boyu kaç santimetredir? Normalde yay çekilip uzatıldığında, uzatılmadan önceki boyu, normalde boyuna ne diyelim arkadaşlar? 100x diyelim. %20 artıyor. Yani 120 bölü 100 diyeceğiz. Yüzler sadeleşti. 120x artacak. Normalde boyu 100x'te 120x artırdığımız zaman 220x olacak. Buna göre çekilmiş halde boyu 165'miş. Yani 165'e eşitleyeceğiz. Her tarafı 220'ye bölüyorum. 220'ler sadeleşti. Burada en sade haline bölüp bakacağız. 5'e böldüğümüz zaman 33, 5'e böldüğümüz zaman 44. 11'e bölüyorum 3, 11'e bölüyorum 4. X yani 3 bölü 4. Çekilmeden önceki boyu yani en baştaki boyunu istiyor. Yani boyunun başlangıcı neydi? 100x'te. X yerine yazacağız. 3 bölü 4 yazacağız. 25 ile 3 çarparsam 100'ü 4'e böldüm direkt. 25, 3 ile çarptım. 75. Ne kadarmış? 75 santimetredir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi diğer örneğimize bakalım. A sayısı %30 artırıldığında B sayısı. B sayısı %20 azaltıldığında C sayısı elde ediliyor. A sayısı yüzde kaç artırıldığında C sayısı elde edilir? Şimdi A sayısı vardı. Artıldığı için ne yapacağız? Ekleme yapacağız. A çarpı 30 bölü 100 diyeceğiz. Peki bu ne olacak? B'ye mi eşit? Eşittir B. Peki burası 100A. 30A daha 130A olmaz mı? Direkt 100B'yi 100'ü de sağ tarafa geçiriyoruz. Yani 100B oluyor. Devam edelim. B sayısı %20 azalıyor. B sayısı var. Azaldığı için ne yapacağız? Çıkaracağız. B'nin %20'si azalacakmış. Neye eşit? C sayısına. Peki burası 80 olmaz mı? 100B, 20B çıktı. 80B bölü 100 neye eşit? C'ye. 80B neye eşit? 80 bölü 100B neye eşit? C'ye. Şimdi burada arkadaşlar B'yi yalnız bırakmak için 100'ü bu tarafa atacağım. 100B pardon 100C 80'i de bölüyorum. 100C bölü 80 olacak. Yani B neye eşit? 100C bölü 80'e. Getirip bunu Burada yerine yazacağız. Neden? A ve C cinsinden çıksın diye. Getirip bunu burada yazacağız. 130A niye eşit? 100 çarpı B yerine ne yazıyorum? 100C bölü 80 yazıyoruz. Peki burada sadeleştirme işlemi yapacağım. Buradan 1 0 gitti. Buradan 1 0 gitti. Buradan 1 0 gitti. Buradan 1 0 gitti. 8 ile 13'ü çarparsam 104 olacak. 104A bölü 100. Neye eşit? C'ye. A sayısı yüzde kaç artırılmış? 100'dü diyelim. 4 artırılmış. Yani %4 arttırılmış diyeceğiz. Yani cevabımız %4. Şimdi diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Bir baba oğlunun harçlığını önce %40 artırıyor. Daha sonra %30 azaltılıyor. Buna göre baba oğlunun harçlığını yüzde kaç azaltmıştır? Şimdi öncelikle oğlunun harçlığına 100x diyelim. Oğlunun harçlığı 100x. %40 artırıyor. Yani 40 bölü 100 ile çarpıp ekleme yapacağız. Yani 100x'in %40'ını bulacağız öncelikle. Yüzler sadeleşti. 40x kaldı. Ekleme yapmam lazım. 100x'te 40x ekleyeceğim. 140x olacak arkadaşlar. Daha sonra %30 azaltılıyor. Yani 140'tan %30 azaltacağım. Yapalım. 140x'in %30'unu bulacağım. Yani 30 bölü 100 ile çarpıyorum. 2 0 gitti. 2 0 gitti. 14 ile 3'ü çarparsam 42x olacak. Peki 140'tı. 42x oldu. Yani bunu azaltmam gerekiyor. 140'tan 140x'ten 42x'i çıkardığımız zaman 98x oluyor. Başlangıçta ne kadardı? 100'dü. Şimdi ne kadar oldu? 98x oldu. 100, ne kadar azalmış? %2 mi azalmış? %2 azalmış diyeceğiz. %2 azalmış diyeceğiz. Arasındaki fark yüzde olduğu için 2 olacak diyeceğiz. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Bir dikdörtgenin boyu %30 azaltılıp eni %40 artırılırsa alandaki yüzdelik değişimi ne olur? Bir dikdörtgen öncelikle çizelim.
Kısa kenarına 10A diyelim. Uzun kenarına 10B diyelim. Boyu %30. Boyu %30. 10A'sı %30 azalıyor. Yani ben önce 10A'nın %30'unu bulalım. 30 bölü 100 diyeceğiz arkadaşlar. 2 0 silindi. 3A azalacak. Yani yeni dikdörtgenin boyları ne olacak burada? 3A azaltırsam 10A'dan 3A'yı çıkardım. 7A olacak. Yani 7A olacak. Sonra 10B'yi de n'de %40 arttırıyoruz. Yani 10B'nin %40'ını önce bulalım. 2 0 gitti. 4B. 4B ekleyeceğim arkadaşlar. 10B'yi de 4B ekliyorum. 14B olacak. Yeni n'i de 14B oldu. Alandaki dediğine göre normalde şunun ikisinin alanı ne olacak arkadaşlar? 100 AB olmayacak mı? Çarptığımız zaman iki kenarın çarpımı alanı veriyor. 100 AB. İki kenarın çarpımı ne olacak arkadaşlar? 98 mi olacak? 98 AB olacak. Peki bu durumda arkadaşlar alandaki nasıl olacak değişim? 100x'te 98 oldu. Yani %2 azalmış mı? %2 azalmış diyeceğiz. %2 diyeceğiz. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Bir otomobil lastiği satıcısı lastiklerde %25 mevsim sonu indirim uyguladığında bir günde satılan lastik sayısı %40 artıyor. Lastik sayısının %40 arttığını görüyormuş. Buna göre satıcının kasasında bir günde giren para yüzde kaç arttırmıştır? Şimdi biz öncelikle lastiklerin fiyatına 100x diyelim. Lastik fiyatı 100x olsun. %25 indirim yaptığına göre 25 bölü 100 diyeceğiz. 25x indirdiğimiz zaman 100x'ten 25'i çıkardığımız zaman 75x olacak. Sonra satılan lastik sayısı. Lastik sayısına da 10y diyelim. Lastik sayısına 10y diyelim. 10y'den %40 artıyor. Yani 40 bölü 100'ünü önce bulalım. %40 dediği için.
Sıfırlar sadeleşti, 4y oldu. Arttığı için toplayacağım. 10y artı 4y daha 14y oldu. Burada arkadaşlar lastik fiyatı, bir lastik fiyatı ne kadarmış? 75x. 14y ile çarparsam aslında burası 1050y olacak. 50yx olacak pardon. Peki burada normalde 100x 10y lastik fiyatı ile lastik sayısının çarpımı değil mi? Bu da 1000x hatta yx diyelim. Yüzde kaç artmıştır bu? Yüzde. Öncelikle arasındaki farkı bulmam lazım. 50 artmış. 100x pardon 1000 yx'in yüzde kaçı 50'dir diyeceğiz. 3 tane, buradan 2 tane 0 gitti. Buradan da bir tane 0 gitti. 50 yx diyeceğiz buradan. Yx'ler de gitti. Yani sadece %5 mi kaldı? A %5 artmış diyeceğiz. Şimdi diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Üretim miktarının işçi sayısı ve o günlük çalışma süresi ile doğru orantılı olduğu bir fabrikada günlük çalışma süresi %20 azalıyormuş. Normalde çalışma sayısı 10x diyelim. Çalışma sayısı 10x olsun. %20 azalıyor. 10x'in %20'si ne olacak arkadaşlar? 2 0 gitti. 2x azaldığına göre 8x mi olacak? Başlangıçta 100x'te şimdi 8x oldu. Şimdi diyelim ki arkadaşlar 10x bir çalışma hızıyla A işçi sayısı olsa 8x çalışma hızıyla kaç B işçi sayısı olsun diyelim. Şimdi burada arkadaşlar ters orantı var. Neden? İşçi sayısı azaldığı zaman çalışma sayısı azaldığı zaman işçi sayısının fazla olması lazım ki işler kolaylıkla bitsin. Ters orantı var diyeceğiz burada. 10x neye eşit? 8x çarpı 10x A neye eşit? 8x çarpı B'ye. Her tarafı B'yi yalnız bırakmak için 8x'e bölüyorum. 2'ye böldüm 5, 2'ye böldüm 4 A. Yüzde yani normalde A'ydı 5B bölü 4 olduğu zaman Fabrikada üretim miktarı elde edilebiliyor. Yani A'ya ne kadar eklenmiş? A bölü 4 eklenmiş. A'ya ne kadar eklendiğini bulmak için ne yapacağız? 5A bölü 4'tü. A'yı sağ tarafa atarsam X buradan A bölü 4 olacak. Yüzde dediği için bunu yüzdeliğe çevireceğim. 25 ile genişletmem lazım. Burası da 25A bölü 100 olacak. Yani %25 artması gerekiyor. Bugünlük dersimiz bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere.